Hey yo, tekrardan hepinize merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere yine hediye kutumdan devam ediyorum açmaya. İçinde daha bir sürü sayısız hediyemiz var. Neyse, Çınar yine bana böyle bir Çınar'ın olayını anlatıyordum. Heh. Böyle bir kart verdi bana, ona istediği şeyleri aldığım için bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum. Fans favorite vermiş. Tekrardan çok teşekkür ediyorum. Buradan sevgiler Çınar'a da. İzliyordur yüksek ihtimalle. Herkes kanalımı izliyor çünkü. Bir sınıf da dahil, onlar da izliyor. Neyse şimdi <laughs> gönderme gibi olacak ama gerek yok. Evet, bu da Zeynoş'umun bayağıdır görmediğim o bahsettiğim arkadaşımın bana yapmış olduğu bilezik. Eliz diye yapmış. Çok güzel. En sevdiğim renkleri kullanmış. Buradan ona tekrardan kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum. Bu şekilde harika ya. Çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum Zeynep, eline emeğine sağlık. Bir adet Azra'nın bana verdiği minik kedi. Çok tatlı süs. Allah'ım yiyeceğim. Sağ ol Azroş'um. Evet, Bilge'nin neredeyse 3'te bak 3'te 2'si Bilge'nin zaten bu kutu. <laughs> Yani her şey Bilge'ne verdi. Böyle futbol stickerları verdi bana. Çok teşekkür ediyorum Bilge'ne. Hala saklıyorum bu arada. Çok teşekkür ederim. Çok güzeller. Bu şekilde bir şey de verdi. Çok teşekkür ediyorum Bilgen. Sağ ol. Eylül'ün bana verdiği her ne kadar hediye mi bilmiyorum ama bu şekilde. Beşiktaşlılık belgesi arkadaşlar. Beşiktaş belgesi. 1903 numaralı öğrencimiz. Adım Eliz olduğu için Eliz olarak okuyacağım. Eliz bu yılki göstermiş olduğu Beşiktaşlılık duruşundan dolayı Beşiktaş belgesini almaya hak kazanmıştır. Çok teşekkür ederim Eylül. Çok güzel. Çok güzel. Hala saklıyorum. Hatta asacağım odamın bir yerine bunu artık. Yani çok beğendiğim bir şey çünkü. Geçelim şimdi Bilge'nin yine yaptığı bir sticker şeyine. Pro Voleybol Akademi. Arkadaşlar benim gittiğim kurs bu. Spor kulübü. Voleybol spor kulübü. Bence gayet <laughs> güzel bir hediye olmuş. Böyle çok tatlı. Baş antrenörümüz ve takımın teknik koordinatörü galiba. Evet. Hocalarımız işte okulumuza ziyarete geldiler. Bunları ayrıca sevgilerimi yolluyorum. Bu arada Instagram hesaplarına bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü gayet güzel bir kulüp. Yani biz bayağı memnun kaldık. Açıkçası ben bu Aralık'ta mı kuruldu bilmiyorum. Aralık'ta kurulduğundan beri gidiyorum ve hani hiçbir kötülüklerini görmedim. Zaten daha yeni açılan bir kulüp. Hatta Haziran'da falan maça çıkacağız. Bayağı güzel olacak yani. Buradan kendilerine sevgilerimi yolluyorum tüm hocalarıma. Afra Hoca'ya, Sude Hoca'ya, işte Tuğba Hoca'ya, Sefer Hoca'ya, Eylül Hoca'ya, Fatih Hoca'ya sevgilerimi yolluyorum. Çok güzel çünkü bu şekilde. O da böyle bir şey yapmış.
<clears throat> Bir bakmanızı tavsiye ederim açıkçası. Yani ben çok memnun kaldım. Hocaları çok ilgililer. Çocuğun kendi gelişimiyle çok ilgileniyorlar. Mesela ben 6 yıldır falan voleybol oynuyorum ve sadece 3, 4, 3,5 yıl belki profesyonelce, <laughs> ay profesyonelce dedim. <laughs> 3,5 yıl <clears throat> kursa gittim yani. Zaten bir tanesinde farklı bir kursa gitmiştim. Adını vermeyeceğim. Memnun kalmadım. Gerçekten hiç memnun kalmadım. Ama şu an gerçekten hani Pro Voleybol'dan memnun kalmamanız imkansız gibi bir şey. Bence bir şansınızı deneyin arkadaşlar. Reklam değil ama reklam olsa çok güzel olur. <laughs> Şimdilik bu kadar diyeceklerim. Gayet güzel bence. Bu şekilde bir adet Bilge'nin vermiş olduğu futbolcu sticker'ı daha çok teşekkür ederim Bilge'ncim. Hala saklıyorum. Doğum günü hediyem. 3 boyutlu yazıcıdan çıkarmışlar. Çok güzel ya. Allah'ım. 10, 11 yaşıma girerkenki doğum günü hediyem. Yani 2024'te daha geçen sene aldım. Şöyle çok tatlı. Azra Rana ikizler vermişlerdi bana bunu. Benden yine küçükler, yaşça küçükler ama kardeşimin arkadaşları şöyle çok tatlı bir şey. Bizim sene oldukları için zaten. Şöyle çok güzel bir şey bence. Ben bunu saklayacağım. Ahtapot. Çok iyi. Elinize emeğinize sağlık kızlar. Çok hoş olmuş. Annemin bana hediye etmiş olduğu defter. Onu bile koymuşum ya. Bu şekilde. Çok eski bir şey bu arada arkadaşlar ama hiçbir şey yazmadım. Ne defteri yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Ya, ne yazıyor? İşlem yazıyor içinde. <laughs> İşlem yapmışım sadece. Başka hiçbir şey yazmıyor. Ne defteri yapayım yorumlara bekliyoruz. Çok güzel bir defter. Anneciğime çok teşekkür ediyorum buradan. Çok sağ ol. Bir adet kart yine. Kim verdiğini hatırlamıyorum ama. Ramos. Arkadaşlar şimdi şu şekilde ben defans ve savunmada çok iyi. Neyse aynı şeyler zaten. Futbolda savunmada çok iyi olduğum için herkes bana Sergio Ramos diyor. Ramos da en sevdiğim defanslardan biri. <laughs> Ramos'u çok severim, Pepe'yi çok severim. Neyse oralara pek girmeyelim de. Yani <laughs> benim amacım o değil. Çok severim arkadaşlar böyle Sergio Ramos'u. İdolüm yani. Bir nevi idolüm. Ronaldo'dan sonraki ilk idolüm. Hatta direkt Ronaldo'dan önce bile olabilir defans olarak. Çok seviyorum. Buradan Sergio Ramos izleyecek de videomu yani. <laughs> Neyse. Bu kartı kim verdiyse çok teşekkür ediyorum ona. Hatırlamıyorum ama şu anlık. Yüksek ihtimalle yine Ertuğrul'dur. Halil'in fans ve Halil'in fansı bana vermişti. Bu da benim ilk fansım bu arada. Çınar'ın verdiği ikinci fansım gibi bir şey oluyor benim. Çok teşekkür ederim Halil. İyi ki sizin gibi arkadaşlarım var. Halil dahil, Çınar dahil, Azra o, Elif, diğerleri. Hepsini çok seviyorum. İsmini saymadıklarımı. Çok güzel. Bayağı beğendim. Çok teşekkür ediyorum.
<clears throat> Evet, Bilge'nin bana vermiş olduğu K-pop stickerları, Blackpink stickerları, dergi. İşte başka ITZY var Blackpink dışında, Le Sserafim var, New Jeans var. Var da var yani. <laughs> Bir adet Bilge'nin vermiş olduğu çok cutie puri tatlı bir sticker. Mükemmel. Koyalım. Bir adet kardeşimin bana hediye etmiş olduğu futbol kart kutusu. Niye burada olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Ama <laughs> çok teşekkür ederim Kuziş. Çok seviyorum seni. Çok sağ ol. Evet, yine Zeynep'in bana hediye ettiği, bayağıdır görüşmediğim kurs arkadaşım bana hediye ettiği bir adet bu şekilde kart. Çok güzel. Ben bayağı beğendim. Bir adet ne bu? Ha, Ertuğrul vermişti bunu. Bu şekilde taş çok güzel. Bayılırım yani. Ay nerede? Gitti. Ha burada. Tamam neyse. Alacağım birazdan. Çok teşekkür ederim Ertuğrul hediye ettiği için. Çok güzel. Mavi rengi en sevdiğim renklerden biri. Geçelim diğer hediyelerimize. Yine Metehan'ın yapmış olduğu mükemmel bir dakshi. Bayılırım. Kuzey bırak ablacığım. Kameranın arkasında kardeşim var. Zapt etmek çok zor. Bir adet dakshi var. Çok güzel. Geçelim. Bir adet pofuduk şeyi var arkadaşlar. Bizim Eymen diye bir arkadaşım var. Buradan onun da sevgilerimi yolluyorum. Pofuduk diye bir yani kalem kutusu var. Kalem kutusu bayağı böyle bir tane köpek var böyle suratı falan. Bulursam hatta fotoğrafını koyarım belki. Bu şekilde biz onu artık şaka haline getirdiğimiz için bu şekilde bir hediye almış oldum. Bunun kutusu içinde. Kapımı kapat ablacığım. Yeter. Of. Geçelim. <laughs> Çok zor. <laughs> Bir adet Ertuğrul'un yine vermiş olduğu bir para gibi bir şey ama yani para değil aslında. Tatlış, körü bir şey. Allah'ım, Bilge'nin yapmış olduğu çok büyük sticker şeyi çok güzel. İçi boş ama içinde bir sürü şey var. Ben çıkardım. Harika. Bir adet yine Bilgoş'umun hediye etmiş olduğu mükemmel not kağıtları. Çok teşekkür ediyorum. Allah'ım yine Bilge'nin. Bilge'nin yine böyle kromili muromili bir şeyler. Çok teşekkür ederim. Yine Bilge'nin hediye etmiş olduğu bir şey. Yine Bilgen. Geçelim, geçelim, geçelim. Ali sonunda geldin Ali be. Ali'nin yine dediğim gibi bakın diğer hediyesi nerede? Böyle şeyler yapmayı seven bir çocuk kendisi. Bu şekilde çok güzel şeyler yapıyor. Bence çok güzel. Hani bu yeteneğini daha da geliştirirse mükemmel olur. Zaten güzel. Hani yanlış anlamayın ama daha da geliştirirse daha iyi yerlere gelebilir diye düşünüyorum. Çok seviyorum. Canım arkadaşım. Geçelim. Yusuf Ali'nin bana vermiş olduğu mükemmel futbolcu kartları, sticker mı bu?
Evet, futbolcu sticker kartları bu şekilde. Çok teşekkür ediyorum Yusuf Ali. Yusuf Ali'ye de buradan sevgilerimi yolluyorum. Yine kardeşimin bana almış olduğu güzel kart kutularından biri ve içinden bu çıkıyor. Bu ne? Çöp. O bir hediye değil bu arada. Ertuğrul'un bana vermiş olduğu mükemmel mavi hediye kurdele. Çok güzel. En sevdiğim renkler renkte ve harika. Çok teşekkür ederim Ertuğrul bunu verdiği için. Emeğine sağlık. <laughs> Bakalım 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 nelerimiz var. Video bir çek. Of. Part 3 atacağım herhalde. Çok hediye var ya. Bir adet yine bir goşumun verdiği not geldi. Çok teşekkür ediyorum.